Merhaba çocuklar. Bugün size istisnai bir durumdan bahsedeceğim. Yani hecelere ayırmada biliyorsunuz normal kelimeyi yazdığımızda hecelerine göre ayırıp normal şekilde gidiyorduk. Mesela işte kapı, K, P ya da televizyon, T, L, vizyon. Fakat dört tane kelimemiz var. Biraz daha var ama hani bu sınıf seviyesinde sizin bilmeniz gereken bunlar ve çok yanlış yapılıyor. O yüzden özellikle bunu size öğretmek, göstermek istedim. Şimdi burada ilkokul, ilköğretim, baş öğretmen, hanımeli kelimelerini hecelerine nasıl ayrılır bunu göstereceğim. Bakın, ilkokul kelimesi ilk ve okul kelimesinin birleşmesiyle olmuş. Şimdi öğrencilerimiz bunu ayırırken şöyle yapıyorlar. İlk, o, kul diye ayırıyorlar. Ama bu yanlış. Neden yanlış? Bunlara biz birleşik kelime diyoruz. Birleşik kelimeler bir araya geldiklerinde tek kelime gibi sayılırlar ve hecelerine de tek kelime olarak ayrılırlar. Bir başkası da şudur. Mesela ilk sessizle bitmiş, okul sesli harfle bitmiş. O zaman bunlar da birbirine bağlanarak yazar, yazılır. Siz bunu daha sonra göreceksiniz ama burada bilmeniz gereken şey iki tane kelime birleşmiş, tek kelime olmuş. O zaman hecelerine ayrılması da tek kelimenin ayrılması gibi olacak. Gelin birlikte yapalım. İlkokul nasıl ayrılacak? Normal söylüyoruz. İl, ko, kul. Çocuklar bu şekilde ayrılır. İl, ko, kul. Hecelerini ayırmak böyle. İlk, o, kul şeklinde değil. İlk öğretim. İlk ve öğretim kelimelerinden bir araya gelmiş ve tek kelime olmuş. Şimdi bunu ayırırken de yine öğrencilerimiz maalesef ilk, ö, re, tim şeklinde ayırıyorlar. Bu da yanlış. Bakın nasıl ayrılacak. İl, kö, re, tim. Bu şekilde ayrılacak. Peki baş öğretmen? Baş ve öğretmen kelimelerinin birleşmesiyle oluşmuş tek bir kelime haline dönüşmüş. O zaman bunu da baş öğretmen şeklinde değil. Bakın şöyle ayıracağız. Ba, Şöhret, men. Doğrusu bu şekilde. Ve son kelimemiz de hanımeli. Hanımeli biliyorsunuz bir çiçek ismi. Hanım ve eli kelimelerinin birleşmesiyle oluşmuş. Tek kelime haline dönüşmüş. O yüzden hanım, eli şeklinde değil. Şöyle yapacağız. Ha, n, m, li. Bu şekilde ayıracağız çocuklar. Nedeni de iki tane kelimenin bir araya gelmesiyle birleşik kelime ve tek kelime halinde gibi düşüneceğiz. Hecelerini de o şekilde ayıracağız. Tamam mı çocuklar? Tamam. Öğrendik mi? Öğrendik. Bir daha bunları yanlış yapmak yok. Oldu mu? Hadi görüşürüz. Evet çocuklar, sorumuz şu olsun. Aslan ağzı kelimesini hecelerine ayırıp yazın. Aslan ağzı nedir? Bu da bir çiçek. Peki, bekliyorum yorumlarda. Görüşürüz.